İslam Memiş, altındaki yükselişe dikkat çekip 2025 ve 2026 yıllarında yatırımcının değil, sistemin kazanacağını söyledi ve algı şu: kesinlikle altın fiyatları düşmeyecek. Bu algıyı inandırdılar topluma. Bir bakmışsınız bir manipülasyon fiyatlaması göreceğiz. Çok uzak değil bu tarih. Boşuna zengin olacağım hayali kurmayın dedi. Altın fiyatlarında yaşanan sert yükseliş, piyasaları olduğu kadar yatırımcıları da ikiye böldü. Finans yorumcusu İslam Memiş, altındaki son 400 dolarlık yükselişin nedeninin manipülasyon olduğunu belirtti. Ancak bu yükselişin altında ciddi zararların gizli olduğunu da vurguladı. Malum altın tarafında ortada hiçbir şey yokken neden bu kadar yükseldi? Büyük bir manipülasyon fiyatlaması var ve bu enkazın altında ciddi canlar yanacak diyen Memiş konuşmasının devamında şunları söyledi. Ortada hiçbir şey yokken 400 dolarlık bir artış gördük ons altın tarafında. Yani 46 yılın zirvesinde bir ons altın var karşımızda. 3900 dolar seviyesine yaklaştı ve sorgulanması gereken yine başlıklarımız var. Neden? Tabii bahane olarak da şunu söylüyoruz değil mi? Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleri, küresel ekonomiye dair belirsizlikler, jeopolitik gerilimler. Bunlar küçük başlıklar. Ama İsrail'in İran'a saldırdığı zaman, Amerika'nın İran'a saldırdığı zaman, Rusya-Ukrayna savaşı kızıştığı zaman, ticaret savaşları ayyuka çıktığı zaman hiçbir ayda 400 dolarlık bir artış görmedik, değil mi? Kazanç ve vergi ilişkisine dikkat çeken Memiş, yani kazancın olduğu her yerde vergi vardır. Bu bir kuraldır. Çok yakında bütün dünyalarda yeni vergi modelleriyle alakalı ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Kazancın olduğu her yerde vergi vardır. Hem de öyle böyle vergi değil. Şöyle mesela gram altın bu 9 aylık süreç içerisinde %73 bir getiri sağladı. Ons altın dünyada uluslararası piyasalarda %46 değer kazandı. Bilerek ve isteyerek yol veriyorlar. Bu %46'lık kazanç %56,%66 olabilir. Bu %73'lük kazanç %100 olabilir. Bu kazanç ne kadar fazla olursa sistem zahmetsiz bir şekilde bir o kadar senin üzerinden para kazanacak ifadelerini kullandı. Memiş'in altına dair değerlendirmelerini şu şekilde sürdürdü. O yüzden zahmetsiz kazanç noktasında bu filmin sonunda şunu göreceğiz. Aslında yatırımcı mı kazandı, sistem mi kazandı? Bunu sorgulayacağız. Ve 2025 ve 2026 yıllarındaki bizim ajandamızdaki not neydi? Kesinlikle yatırımcılar kazanmayacak, sistem kazanacak. Boşuna zengin olacağım hayali kurmayın. Evet, şu anda bir değer artışı var ve algı şu: kesinlikle altın fiyatları düşmeyecek. Bu algıyı inandırdılar topluma. Bu algıyı inandırdıkları için bir bakmışsınız bir manipülasyon fiyatlaması göreceğiz. Çok uzak değil bu tarih. Sonra 2026 yılına ilişkin 4250 dolar, 6350 gram altın tarafında, yine 6500 Türk lirası gram altın tarafında hedef noktasında. Ama benim için önemli olan, ben sistematik değerlendirdiğim için olayı büyük fotoğrafa baktığım için o fiyat kısmı benim için magazinsel olduğu için sistem zahmetsiz olarak nasıl kazanacak kısmıyla daha çok ilgileniyorum.
ve kimin malını 3500 dolar işçilikle aldığınız kısmının cevabını çok yakında vermek nasip olacak. O yüzden bundan sonraki süreçlerde herhangi bir yatırım aracına, bu kripto para piyasası olabilir, döviz olabilir, borsa olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir. Kazanç hangisinde ne kadar çoksa buradaki sistemin kazandığı vergi bir o kadar çok olacak ve bunun adına zahmetsiz vergi, zahmetsiz kazanç diyoruz. Yeni dünya düzeni artık senin ortağın olacak. Sistem senin ortağın olacak. Kazancının ortağı olacak. Tek başına kazanç diye bir şey olmayacak. İstanbul 100 Endeksi %2'lik bir düşüşle haftayı 10.858 puan seviyesinden tamamladı. 11.800-1800 puan seviyesinde referans aldığım için şu anda Borsa İstanbul 100 Endeksi benim paramla oldukça ucuz. Bugün elimde Türk lirası var. Bugün elimde dolar var. Bununla borsaya girer miydim? Bu sorunun cevabı bende evet. Peki ne yapardım? En az 5 hisse senedi. Tek bir hisse senedi değil, 5 hisse senedine, kurumsal şirketlere girer. 6 ayı mutlaka vade olarak kendime alırdım. 41 Türk Lirası 68 kuruş dolar Türk Lirası kuru. 48 Türk Lirası 98 kuruş Euro Türk Lirası kuru. Euro dolar paritesi 1.1740. Burada stabil, sakin. Konuşulacak çok da bir şey yok. Genel beklentimiz yukarı yönlü. Uluslararası piyasalarda ons altın 3887 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Geçen hafta da açıklamıştım Cuma günü ve en son videomda da açıkladım. Ben İslam Memiş olarak kişisel olarak 3750 dolar seviyesinden çıkış yaptım. 11.800 dolar seviyesinden Bitcoin'e giriş yaptım. Bu benim kişisel kararım. Sizi bağlamaz. Siz kendi tercih şeklinde yapın. Ben böyle bir riski kendim için aldım. Ons altın tarafında yine düşüş öngörüm devam ettiği için 4000 dolar da olsa, 4150 dolar da olsa, 4250 dolar olsa da umurumda değil. Ben aldığım pozisyona bakarım. Cebime koyduğuma bakarım. Ve gram altın 5378 Türk Lirası seviyesinde kapanış yaptı. Yine benim paramla oldukça pahalı. Giriş yapacağım fiyatlar değil. Yine gümüş tarafında da bir fiyatlama var karşımızda. Orada da agresif bir yükseliş görmüşüz. 48 dolar %2 yükselişle haftayı tamamlamış. Malum aşağıda 45 yukarıda 50 dolar direnci var. Göbek seviyede kapattı ama altın tarafındaki öngörüm gümüş tarafında da geçerli. 44, 42, 40 düşüş yönlü öngörüm halen devam ediyor. Bu seviyelerden gümüş maliyeti yapar mıydım? Bu sorunun cevabı bende hayır. Gümüşün gram fiyatı 64 Türk Lirası 34 kuruş seviyesinde. Yine aşağıda 62, 60, 58 bu seviyeler var. Bu seviyeden gümüş maliyeti yapar mıydım? Bu sorunun cevabı bende hayır. İyi bir gümüş savunucusu olarak, iyi bir altın savunucusu olarak benim için hayır. Ne yapmıştım ben? Bütün altın ve gümüşleri Bitcoin'e çevirmiştim. Bekliyorum.
Hiç acelem yok. Brent petrolün var fiyatı 64 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Yine radarımda 70-71 dolar seviyesinde bir Brent petrol fiyatı var karşımızda. Özellikle Rusya'dan petrol almayın çağrısı ve tehditleri petrol tarafını olumlu yönde destekler. Bitcoin 122.56 dolar seviyesinden kapanış yapmıştı. 111.800 dolar seviyesinden alım yapanlar bence iyi bir karar verdi. Bekliyor muyum? Evet, altın ve gümüş tarafındaki düşüşler yaşanana kadar bekleyeceğim. Neyi bekliyorum? 124.500. Devamında 127.500. Acelem yok. Hem Türk uzmanlar hem de uluslararası finans kuruluşları ara ara geri çekilmeler yaşansa da altının rekor serisine devam etmesini ve 6000 Türk Lirası seviyesinin de üstüne çıkabileceğini işaret ediyor. Türkiye'nin önde gelen altın ve para piyasaları analisti İslam Memiş, TV100 canlı yayınında altın için dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Altın fiyatlarının bağımsız bir şekilde rekor kırdığını belirterek, yatırımcı için Kasım ayını işaret eden İslam Memiş, Kasım ayına kadar malınıza sahip çıkın. Eğer ihtiyacınız yoksa satmayın. Kasım ayına kadar yükseliş bekliyorduk ama Eylül ayında 400 dolarlık bir yükseliş beklemiyorduk şeklinde konuştu. Altın yatırımcısının fiyatların daha yükseleceğine inandığını belirten İslam Memiş, eğer bu algıyı kabullenmişlerse çok güzel bir operasyon yaptılar. Çünkü algı böyle bir şeydir. Herkesin umudunu kırdığın zaman zirve yapar. Herkesi inandırdığın zaman dip yapar. Düşüş ya da yükseliş yönlü %50-51 ihtimal varsa bana yakışan yatırımcı olarak elimdeki altına da %50-%50 bir pozisyon yaparım dedi. İslam Memiş, Kasım ayında bir hareketliliğin başlayabileceğini vurgulayarak gerçek varlık satın alacağız. O yüzden Kasım ayını bekleyin dedi. İslam Memiş gerçek varlık diyerek konut, taşıt ve arsa alımlarını işaret ederken Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı işaret ederek birikim yapanlar, tasarruf yapanlar, gerçek varlık satın almak için hükümetin açıkladığı yeni müjdelerle birlikte bu hayallerine ulaşacaklarına bir dönem bence geldi. 2026 yılında bu müjdelerin aksiyonu alınır. Yani kurallar, kampanyalar, başvurular başlar diye düşünüyorum dedi. Son haftalarda altın piyasasında tarihi seviyeler görülüyor. Ons altın 3900 dolara yaklaşırken gram altın 5378 Türk Lirası seviyesine ulaştı. Bu rekor fiyatlar yatırımcıların yönünü yeniden altına çevirdi. Vatandaşlar, altın daha da yükselecek mi sorusuna yanıt ararken, uzmanlar bu hızlı yükselişin arkasında piyasa dışı etkilerin olabileceğini dile getiriyor. İslam Memiş, yükselişin doğal nedenlerle açıklanamayacağını belirterek manipülasyon fiyatlaması uyarısında bulundu. İslam Memiş, son dönemdeki yükselişin ekonomik temellerle uyuşmadığını söyledi. Ortada hiçbir şey yokken bu kadar yükseliş oldu. Büyük bir manipülasyon fiyatlaması var ve bu enkazın altında ciddi canlar yanacak, diyen Memiş, yatırımcıların kısa vadeli kazanç hevesine kapılmaması gerektiğini vurguladı. Piyasalardaki sert hareketlerin arkasında bilinçli yönlendirmeler olabileceğini ifade eden Memiş, yatırımcıların dikkatli davranmasının önemine işaret etti. Memiş, kazancın her zaman vergiyle dengeleneceğini belirterek, Bu kadar kazanç varsa sistem o kadar zahmetsiz kazanacak. Yakında herkes yeni vergi modellerini net bir şekilde görecek açıklamasını yaptı. Uzmanlara göre son dönemde finansal kazançlara yönelik yeni vergi düzenlemeleri gündeme gelebilir. Bu da altın ve döviz yatırımlarında beklenen kazancı sınırlayabilir. İslam Memiş, 2025 ve 2026 yıllarında finansal kazançların bireysel yatırımcıdan ziyade sistem lehine döneceğini ifade etti. 2025 ve 2026 yıllarında yatırımcı değil sistem kazanacak. Şu an toplumda altın düşmez algısını yerleştirdiler. Bu inançla hareket eden birçok kişi bir sabah büyük bir manipülasyon fiyatlamasıyla karşılaşacak sözleriyle yatırımcıları uyardı. Memiş, özellikle hızlı zengin olma beklentisinin riskli olduğunu belirtti. Altın, gümüş, kripto para ve borsa gibi yatırım alanlarının yeni bir düzene girdiğini belirten Memiş, yeni dünya düzeni artık senin ortağın olacak. Kazancının ortağı olacak. Tek başına kazanç diye bir şey kalmayacak, dedi. Uzmanlar, bu açıklamayı küresel finans sistemindeki değişimlerin bireysel kazanç modellerini yeniden şekillendireceği yönünde değerlendiriyor. Son dönemde art arda yaşanan fiyat rekorları yatırımcının ilgisini artırsa da uzmanlar piyasadaki bu hızlı yükselişin sürdürülebilir olmadığını düşünüyor. Ekonomistler, kısa vadeli kazanç yerine uzun vadeli denge stratejilerine yönelmenin daha güvenli olacağı görüşünde birleşiyor. Altın fiyatları tarihi rekorlara koşarken yatırımcılar sevinç mi yaşamalı yoksa endişe mi duymalı? Ünlü finans yorumcusu İslam Memiş, ons altında görülen son 400 dolarlık yükselişi manipülasyon fiyatlaması olarak nitelendirdi ve altına bilerek yol veriliyor diyerek çarpıcı açıklamalarda bulundu. Savaşta bile 400 dolarlık yükseliş görmedik diyen Memiş, özellikle 2025 ve 2026 yıllarına dikkat çekti. Bu yıllarda yatırımcı değil sistem kazanacak. Zahmetsiz zenginlik hayal etmeyin. İslam Memiş, son dönemlerde altına olan talebin ve fiyat artışının arkasında manipülatif bir sürecin olduğunu vurgulayarak toplumda oluşturulan algının tehlikeli olduğunu ifade etti. Topluma altın fiyatları asla düşmez algısı yerleştirildi. Bu algıyla bir sabah manipülasyon fiyatlamasına uyanabiliriz. O kadar uzak bir ihtimal değil bu. Memiş, altındaki yükselişin vergi sistemi üzerinden sermaye sahiplerinden nasıl kazanç sağlandığını da şöyle açıkladı. Kazancın olduğu yerde vergi vardır. Ve bu zahmetsiz kazanç üzerinden sistem, yatırımcıdan daha çok kazanmaya başladı. Yatırımcı zengin olduğunu zannederken sistem asıl kazancı topluyor. 2025 ve 2026'nın şifresi bu. Sistem kazanacak. İslam Memiş'in son piyasa değerlendirmelerine göre ons altın 3887 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Gram altın 5378 Türk Lirası seviyesinde ve benim için pahalı diyor. Gram gümüş 64 Türk Lirası 34 kuruş. Ancak Memiş bu seviyeden giriş yapılmasını doğru bulmuyor. Gümüş ons fiyatı 48 dolar. Ancak 44-42-40 dolar seviyelerine düşme beklentisi hala güçlü. Bu seviyelerden gümüş alınmaz. Ne altın ne de gümüş için bu fiyatlar bana göre uygun değil. Şahsen pozisyonumu çoktan değiştirdim.
BIST 100 endeksinin %2 düşüşle 10.858 puanda kapattığını hatırlatan Memiş, kişisel yatırım stratejisini de açıkladı. Bugün elimde Türk lirası ya da dolar olsa borsaya girerdim. Ama tek bir hisse değil, 5 farklı kurumsal şirket hissesine 6 ay vadeyle yatırım yapardım. Yeni dünya düzeni geliyor. İslam Memiş'in en çarpıcı uyarılarından biri de küresel ekonomi ve vergilendirme sistemine dair. Yeni dünya düzeninde sistem senin ortağın olacak. Artık tek başına kazanç diye bir şey olmayacak. Kazandığın her şeyden sistem pay alacak. Bunu yakında çok daha net göreceksiniz. İslam Memiş'in öngörülerini yatırım planınıza dahil etmeden harekete geçmeyin. Manipülasyon, vergi düzenlemeleri ve sistemin yeni kuralları gündemde. 2025-2026'da oyun başka oynanacak. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ve küresel piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirerek yatırımcıları uyardı. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tarım dışı istihdam verileri ve Trump'ın vergi politikalarına ilişkin açıklamaların etkisiyle piyasada sert dalgalanmalar yaşandığını belirten Memiş, gram altının 4880 TL'ye kadar yükseldiğini ve yukarı yönlü hareketin devam ettiğini kaydetti. Memiş, gram altın için kısa vadede 6000 Türk Lirası seviyesinin kritik bir eşik olduğunu vurguladı. Uzman isim, jeopolitik risklerin henüz altın fiyatlarına tam olarak yansımadığını ve olası küresel kriz senaryolarında altın fiyatlarında tarihi zirvelerin görülebileceği uyarısını yaptı. Yatırımcıların en kritik hamleyi ise Kasım ayında yapması gerektiğini sözlerine eklerken yeni gözdesini açıkladı.